Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün size yaklaşık bir haftadır kullanmakta olduğum bir araç hakkında bir haftalık deneyimden bahsetmek istiyorum. Bu araç 2022 model Audi A3 1.5 turbo benzinli bir araç. Ve işte güncel kilometre olarak 11.400 kilometrede. Ben de yaklaşık 2500-3000 kilometredir kullanıyorum. Şu anda sizlere Mersin, Ankara arasındaki yoldan sesleniyorum. Yeni yeni açılan bir otoyol burası. Oldukça da boş. Bu yolda aracı ortalama işte 140 kilometreler civarında kullandım. Tüketim de 7.4 litre bölü 100 kilometre. Aracı daha böyle hani 120'lerde falan kullandığımda 6.8 litrelik bir yakıt sarfiyatı var. Aracın şerit takip sistemi var. Oldukça da efektif, düzgün çalışıyor. Mesela bir tane örnek yapalım. Şu anda sistem kurulu ve araç şeridin dışına yaklaştığında uyarı veriyor ve aracı şeridin içinde tutuyor. Ellerinizi direksiyona tutun diyor veya işte yola bakmıyorsanız da yola bak, şeritte ilerle diyor. Öndeki aracı çok iyi algılıyor. Bunda bir problem yok. Araçta bu yeni modelde bazı değişiklikler var. İşte hani bu hayalet ekranda görünümü değiştirebiliyorsunuz. İşte şeyleri farklı gösterge şeylerine geçebiliyorsunuz, formatlarına. İşte anlık tüketim, uzun süreli tüketim gibi, işte şerit takip, yani sürücü asistanı gibi konulara hakim olabileceğiniz ekranlara geçebiliyorsunuz. Ayrıca işte dijital çift yönlü kliması ve güzel bir ekranı var. Ancak bana çok garip gelen bir şey, bir bilgiye farklı ekranlardan da ulaşabiliyorsunuz. Birkaç farklı noktadan veya direksiyon üstündeki menüden veya işte ekran üzerindeki menüden ulaşabiliyorsunuz bazı bilgilere. Bazılarına da bayağı yani tek bir yerden ulaşıyorsunuz ama ona ulaşmak için de bir sürü dosya açıp onun içinden girmeniz gerekiyor. Mesela işte sesi Bölgeleri ayıran o feather denilen kısımda bir sürü bir şeyler açıp içinden o dosyayı seçip ondan ayar yapmanız gerekiyor. Aslında çok da sık kullanılan bir şey. Neyse, böyle yapmışlar. Bu araçta tabii ki bu DSG şanzıman oldukça güzel, iyi akıyor ama daha önce de videolarımda belirttiğim gibi işte 60-70 bin kilometrelerde İstanbul içinde bu da diğer DSG'ler gibi titretecek, işte problem açacak. Çünkü hala bir düzenleme, bunlarla ilgili bir yenilenme yapılmadı bildiğim kadarıyla. Bu aracın işte ses yalıtımı şeyi çok güzel, ideal. Ama eski A3'e mesela 2017 model kullandığım bir A3 vardı. Ona göre içi daha küçük. Çünkü yani şu gösterge panelinde ve şeyde de fark ettiğiniz gibi şöyle çıkıntılar var. O çıkıntılar daraltmış aslında. Biraz süslü, güzel gösteriyor ama hem arka koltukta hem de ön koltukta bir daralma var. Bunu net görebiliyoruz. Bagajının genişliği yine eski klasik A3'teki gibi, yani fena değil. 4 kişilik bir aile işte rahatlıkla seyahat edebilirsiniz. Bunun dışında aracın diğer işte konfor arttırıcı özellikleri var. İşte şu vites sistemi, işte parka bastığınızda otomatik park pozisyonuna geçerken geri vitese taktığınızda da o kamera yine sistemi devreye giriyor. Ancak kamera, hani bildiğim bir şeyle sizlere şey yapayım, karşılaştırayım. Subaru'nun kamerasıyla bunun kamerası arasında fark var. Subaru'nun kamerası daha iyi. Bunda çok küçültmüş, çok böyle dar bir alana sıkıştırıyor ama aslında çok gerçekçi olmayan bir görüntü. Tabii kameralarda gerçekçi olmayan bir görüntü var ama bununki çok çok daha abartılı. Bayağı bir yanıltıcı olabiliyor. Ayrıca bunda, bu araçta farklı olarak hani park asistanı var şurada. O park asistanı işe yarıyor mu? Evet, yarıyor ama İstanbul şartlarında değil. Mersin şartlarında evet. Ne demek istiyorum? İstanbul'daki o dar yerlere <laughs> bu alan çok dar, siz devralın deyip bırakıveriyor ama Mersin'deki alanlarda, yani park yerlerinde şıkır şıkır parkını yapıyor. Herhangi bir problem yok. Yakıt sarfiyatından bahsettim. Bir de yani mesela uzun dönemli, uzun hafızalı mesela 1330 kilometrelik yakıt sarfiyatı ortalama 84 kilometrede 7.1 litre yakmış. 15 saat 51 dakikalık bir şey var. Burada hani kısa sürede de ben hani Mersin'den çıkarken sıfırlamıştım.
283 kilometre, yaklaşık 108 kilometre ortalamayla 7.3 litre. Fena değil. Hani Subaru ile karşılaştırmayayım diyeyim ama çünkü yani o 110 beygir, bu 150 beygir, bu turbo, o atmosferik basınçlı. Ama onda da işte 7 böyle uzun yollarda benzer kilometre ortalamalarda 7.8'e, 7.7'leri, hatta bazen bu Bursa Balıkesir arasında 7.6'ları görmüştüm. Benzer 130 kilometreye kurduğumda cruise kontrolü olabiliyor. Bunları anlatmak istiyorum. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.